Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 100. Yıl konserine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir çift mavi gözün izinde yürüyen binlere, yüz binlere, milyonlara Cumhuriyetimizi nice yüzyıllara taşıyacak Cumhuriyet'in yüzü Antalya'dan merhaba. Bir yörük köyünden başlayan bu yolculuğun adıdır Cumhuriyet. Belediye başkanı olarak buradaysam tek bir sebebi var bunun. O da Cumhuriyet. Gitmez denilen yere yolu, olmaz denilen yere suyu, yapılamaz denilen yere hizmeti götürmektir Cumhuriyet. Bu vatan için, al bayrağımız için, ezanımız için gözünü kırpmadan şehit olan Mehmetçiktir Cumhuriyet. Biziz Cumhuriyet. Atamızın dediği gibi, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak olan sizsiniz. Vazgeçenler, sözünden dönenler elbet olacak, adını unutturmaya çalışanlar. Ama biz Cumhuriyetimizin ışığında senden aldığımız güçle, aynı azim ve kararlılıkla yürümeye devam edeceğiz atam. Konuşmamı Cumhuriyetimizin önemli şairlerinden Behçet Kemal Çağlar'ın dizeleriyle tamamlamak istiyorum. Ne senden geçeriz, ne senin eserinden, ne atamızdan vazgeçeriz, ne de Cumhuriyetimizden. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Cumhuriyet'in 100. Yıl anısına 1923 fidan diktik. Bir tanesi Türkiye'nin, Avrupa'nın sesi Sefo içindi.
Duram o yerde bir daha. Benim ol bonita.
Çok teşekkür ederim özel davetiniz ve güzel hediyeleriniz için.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.